Pera Palace'a geldik. Çay saati varmış. Eylül yemek alıyor. Burada da bir menümüz var. Sınırsızmış. Mekan çok güzel. Fiyatlar da normal. Fiyatlar gayet uygun. Şaşırdım şu an. Sütlaç küçücük. Bayağı bir şey almış ya. Bunların hepsi nasıl yiyecek acaba? Hala alıyor.
Bana şey,
Bu kim lan?
Ha, ha, onu bırakıp gitmişlermiş.
Evet, onu da.
Mesela ben de yuvaya devam edeceğim, devamsız olmasın kafamda kalmış.
Tablolar çok iyi.
Öyle.
Gene yiyorsun ha.
Hepsini yiyeceğim.
Hepsini yiyeceksin.
Sınırsız bu arada. Sınırsız.
Evet. Lezzetleri nasıl? Beğendin mi?
Şu an iki taneyle. Yani güzel gidiyor bakalım.
Tatlılar daha mı iyi tuzluya göre?
Daha çok çeşit var.
Şu, şu bayağı iyiymiş ya. Üzerindeki balık.
Sen normalde de tatlıcı değilsin zaten. Çok.
Profiterolü bana mı aldın?
Evet.
Ben profiterol sevmem ki.
<laughs> Biliyorum. Olsun yani.
Şurası boş, şuraya mı geçsek?
Hmm.
Şaka yaptım.
Hı hı.
Gerek yok.
Aklıma geldi az önce.
<laughs> Aynen. Hemen gaza geliyorsun.
Arkası güzel. Bak o tarafta ağaç var. Çok güzel. Ama kapının oradaki çok güzel.
Vay. Bu otelde kalsak mı ya?
Çok sporum ya. Biz buraya gelmiyoruz normalde çünkü. Tamamen şans eseri geldik.
Son anda karar verdik ha.
Bir de yürüyüş varmış. <laughs>
Aynen, bir de yürüyüş var. Ne güzel işlemişler. <clears throat> Bu otel bin sekiz yüz doksan iki yılında inşa edilmiş.
Evet, Atatürk'ün kaldığı da otel aynı zamanda.
Evet, hatta şu an bulunduğumuz yer Kubbeli Salon olarak geçiyor. Yukarıda kubbeler var. Görüyor musun?
Evet. Ha?
Burada çay saati. Ayrıca bu otelde Agatha Christie de kaldı.
Bir de Atatürk'ün kaldığı otel değil mi?
Evet.
Aynen. Atatürk odası var zaten, çok güzel.
Burada yüz on beş oda varmış. on altı suite. Bayağı büyük. Bu da farklı bir köşesi. <clears throat> Çok güzel ve sade. Ne istiyorsun? Burada mı?
Sade mi? Emin misin? Oturabiliyoruz değil mi? Biraz daha. Hı, oturabiliyoruz değil mi?
Tabii tabii oturabilirsiniz.
Teşekkür.
Burada var mı arzunuz?
E, oldu, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bu arada böyle bir şey yaptığınız için de çok sağ olun.
Ne demek?
Gerçekten teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Olur mu? Olur mu? Kurutulmuş çilek. Evet. Hmm. Ama çok güzel.
Hala ağlıyor.
Yani badem.
Şurada piyano.
Bunları da ben. Aynen güzel bir şey.
Kurutulmuş çilek mi?
Hı hı.
Bu.
Hı hı. Ama kaynak.
Burası bar bölümü mü?
Var. Etkinlik var.
Hmm.
Çünkü.
Aa, o da ne?
Şey ya, gelsene.
Hı?
Orası var mı?
Tamam. Çantanı alır mısın? Hı. Tutturmaya bayılıyorsun.
Bak oraya da sonra burada fotoğraf çek.
Hı.
Pardon.
Buyurun. <laughs> Hmm.
Pardon.
Bar bölümü de efsane.
Yanında da geziyoruz. Burayı keşfediyorum.
Şu.
İsterseniz fotoğraf da çekebilirsiniz. Yukarı kata çıkmak yasak sadece.
Tamam.
Asansörle de müşterilerimize ayarlıyoruz sadece. Otelde kalmanız gerekiyor.
İçini görmüyoruz değil mi?
İçine normalde binebiliyorsunuz ama kalmanız gerekiyor otelde.
Hmm.
Maalesef.
Ya da Atatürk'ün odasından çıkarken.
Atatürk Odası birinci katta. O yüzden Atatürk Odası'na çıkarken de çok fazla kullanılmıyor.
He.
Atatürk Odası da on ile on bir, üç ile dört arasında.
Her yer ayna.
Spa salonu. O güzel kokuyor.
Aa, çok güzel oldu. Deodorant var. Saç spreyi var. Makyaj temizleme var. Hem de iyi markalar.
Aklın çıkıyor görünce. Beleş mezar görsen gireceksin.
Ben. Aa.
Ora ne ya? Asıl olay alt katta herhalde. Ne oldu?
Spor salonuymuş. Niye bakmadın?
Boş.
Yani burası da soyunma odası.
O erkek.
Baba. Benim girdiğim bayan.
Nasıl spor salonu ya?
Bak.
Ha gel.
Burada saunası var. Hamamı var. Dolu. Duş yerleri. Buz.
Ay çok güzel. Yüzme havuzunun olduğu yer harika. Ay çok güzel. Bizim buraya gelmemiz lazım. <laughs> Evet.
Allah. Bak bedavadan da şey su aldım.
Ne içiyorsun? Su. Ben de istiyorum.
Şey, eee sen söyle, sağlıklı su.
Ben olsun.
Ha.
Detoks suyu.
Yine buldun beleş bir gıdayı.
Sen söyledin bana bunu. Bir şey söyleyeceğim, çok güzel. Yani hem böyle gezdik. Havuzuna kadar baktık. Maymun olsaydı girerdim herhalde.
Ha tabii. <laughs>
Sular.
Onlar da seni bekliyordu.
Elmas.